Hocam selamünaleyküm.
Kimseden bir şey isteyemiyorum.
Benim 12 yaşında otizm hastası bir oğlum var.
Ondan sonra ben çok rahatsızlık çektim.
Konuşamıyor.
Kazalar, ameliyatlar hepsi bende.
Acaba hocam ben bir yerde günah işledim diye mi öyle çocuğum var?
Acaba benim günahımdan mı oluyor? Acaba benim cüzdanım var mı çekiyorum hocam?
Başka kardeşi de yok. Ona ben ölünce kim bakacak, nasıl olacak diye düşünmekten kendimi alamıyorum hocam.
Şöyle bir şey var. Şimdi kiminle konuşsan dışarıdan bakarsın herkes güllük gülistanlık görünür. Ama konuşsan, dertlerini dinlesen senin çektiğinin 10 katı çekenler de var.
Bana yardımcı olursanız sevinirim. Bir de hocam öbür dünyada benim oğlum konuşacak mı?
Onun için onlar geçmiş gitmişse bugünü değerlendir kardeşim.
Size bu soruların cevabını istiyorum.
Geçmiş gitmiş onlar.
Allah razı olsun.
Efendim yani Rabbimiz buyuruyor ki bakın kulumun iki sevgilisini, iki gözünü alırım. O da sabrederse ona vereceğim şey cennettir. Burada oğlumuzun konuşamıyor. Bu hadisi kutsiye göre inşallah akıbeti cennettir.
İnşallah, inşallah.
Ahirette konuşacak mı? Cennette keder yok. Keder olan şey de ortalıktan kalkacak. Hanım kardeşimiz benim şu günahım vardı, bu günahım vardı da ondan dolayı mı böyle oldu?
Öyle düşünmesin.
Böyle düşünmenin de yeri yok. İnne eşeddel belâ el enbiya. En ağır imtihana uğrayanlar önce peygamberler, sonra da derece derece salih insanlar. Yani bir Nuh peygambere bakın, oğlu iman etmiyor.
Doğru.
Gel oğlum dediği halde yok diyor, ben dağa tırmanırım, dağa bırak oğlum dağı, kayayı bırak diyor ama yok, dağa tırmanacağım derken boğuluyor. Boğulduğunu gören baba Nuh Aleyhisselam, Ya Rabbi evladımı bana ver ya Nuh, bir daha böyle dua etme. Ve bundan dolayı af diliyor Nuh Aleyhisselam. Oğlum diye sahip çıkma, bu imansız, inançsız adama bundan dolayı sahip çıkma. Musa peygamber edip, hatip bir insan değildi. Kekeme. Yani o yüzden duası Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani kavli.
Vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli.
Ya Rabbi gönlüme, göksüme genişlik ver. Dilimdeki düğümü çöz. Ya Rabbi kardeşim Harun'u da bana yardımcı et. Çünkü benim konuşmam böyle akıcı değil. Harun'un konuşması daha güzel. O kardeşimi de bana yardımcı olarak görevlendir. Rabbim duasını kabul ediyor. Yani buradan şunu demek istiyorum. Hanım kardeşimiz benim şu günahım vardı, bu günahım vardı da ondan dolayı diye düşünmenin yeri yok. Allah'ın en sevgili kulu Peygamberimiz Efendimiz'dir. Evlat acılarının hepsini yaşamış bir Hazreti Fatıma dışında iki torunu Hazreti Hasan'la Hüseyin, onları bağrına basıyor, öpüyor, kokluyor.
cennet çiçeğidir diyor. Ve iki torununun da şehit olarak dünyadan ayrılacağını Rabbimiz bildiriyor. Ama bundan dolayı çok üzüntülü, keder yüzünden böyle hep keder yok. Efendimizin mübarek yüzünden tebessüm hiç eksik olmuyor. İki torununun dünyada eşi görülmedik şekilde şehiden dünyadan ayrılacakları bildirildiği halde hiç ümitsizliğe, bunalıma düşmüyor. Hanımefendi kardeşimiz, bu oğlun dolayısıyla belki sen de cennetleri kazanacaksın.
İnşallah.
O yüzden size sabır düşüyor. Rabbim dünyada da ahirette de sevgili yavrunuza konuşma nimetini de lütfetsin inşallah.
Amin inşallah. Allah razı olsun hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.